Hepinize merhabalar, bugün Granny oynuyorum.
Sizi sikmeyece oynuyoruz.
Tabii tabii. Bugün Granny oynayacağım.
Sizi sikeceğiz.
Tamam sen de.
Kanka burayı...
Yanımızda Selçuk Baba Piro var. Senin kanalın adı neydi lan?
Ne?
Kanalının adı neydi?
Kanalı kapandı. Telefon değişti. Ben de kanalı kapattım.
Evet, şimdi başlıyorum. Normal mod Granny. İnşallah yarrak yemeyiz.
Gel şuraya gel. Burası gördün.
O sırada burada olay olan.
<laughs> Evet, tam bura.
Tam burada yapmıştım ya. O sırada Yusuf. En kalitelisi. <laughs>
Cidden senin götünün içini yaladı mı o?
Tövbe tövbe tövbe. Ya ne diyorsun lan oğlum?
Yaladı mı cidden? Ne?
Oğlum ne? Aa, Nika. Göt yalamayı seviyor.
Allah.
Ben çünkü.
Neyi açtı?
Nikameyi kapat, kabus moduna bir bakalım.
Kabus modu nasıl yani?
Çok her şey kanlı manlı oldu, çok kötü.
Hı. Oyun başladı başladı.
Oynarsam <laughs> senin tipine ne oldu?
Ha, başlamadı. Ne?
Tipim böyle olmuş. Şu Ronaldo, eski Ronaldo saçım. <laughs> Selçuk Karadağ. Biraz gölgeyi arttıralım. Şarjı iyice gitsin ama lan. Şimdi Icardi uçan voley geliyor.
Onu al. Gir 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 gir. Lan.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum, arkandan da geliyor. Aa, orada geliyor.
Sevgilim, sevgilim.
Ya hadi gir. Geliyor geliyor. Gir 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 gir. O sana girecek.
Ya.
Gel gel, şimdi o gelecek, domalacak. Domal.
<laughs> Ya ne?
Domal.
Sandalyeyi at. Buraya gelsin sevgilim.
Geliyor geliyor. Ama bir saniyede geldi orospu, kapının önündeymiş.
Hemen şuradaydı çünkü kapının önündeydi. <laughs>
Yarrağını öptün kadın. Yarrak var mı kadınlarda? Yok.
Bunu kadınlarda yok ama bunun var ama.
Vardır o erkek gibi bir şey amına.
<laughs>
I see you.
Ay ya. Yine düşür, yine yine. Yine düşür. Yine düşür.
Eyvah. Buraya gelmez o, ben bilirim onu.
Gelmez değil mi? Onu al yere at, götüne koy de.
Aha.
Gelecek.
Buraya dur. Anladım.
Salak, saklanacağın yerin neresi?
Şimdi ama buradan da ses yapıyor.
Ses olmadı ki orada. O kadar da kulağı alamıyor.
Anahtarı buraya atalım.
O zaman tamam.
Şimdi onun buraya gelmesini bekleyeceğiz.
Domal. Kadın sana diyecek ki domal götüne donal.
<laughs> Kerim götüme kemir.
Sen de diyeceksin yarrak yalan. Hayır hayır.
<laughs>
Kerim merim ben seni sikerim. Emir yarra, sen benim yarrağımı kemirim.
Do you want to play hide and seek?
Delirteceğim manyak karının sesi çıkıyor.
Oğlum bu durduk yere ne konuşuyor?
İyi.
Oğlum bu ne yapıyor?
Ne yap? Atılmıyor. Ses niye çıkmıyor? Toprağa değil.
Niye gelmiyor bu?
Geldi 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 geldi.
Burada
Öbür at.
şimdi onu biraz sonra biraz şey geçiyorum.
Çek. Babam gitsin. Şimdi yukarı çık.
Yok şimdi gideceğiz. Görevimizi yapacağız. Commerce.
Ne aldın lan sen? Fener mi? Ne?
Çocuğun.
Fener mi?
Fener.
Fener? Geldi.
O buraya gelsin.
At at.
O buraya geliyordur oğlum. Buraya gelince ben de buradan yukarı uçacağım. Bok gibi. Ananı sikeyim. Gelsin buraya.
Yine at.
<laughs> Ananı.
Tamam.
Tam da yerinde geldi. Uç uç uç. Sümüklü böcek gibi uçmamız lazım. Şurada bir şey var mı? Çok iyi oynamıyor mu lan?
Aynen efsane oynuyor. Bebeği al kaçsana. Bebeği al bebeği.
Yo yo yo.
Bebeği al bebeği. Bebeği al. Nerede?
Altımdaydı.
Bebeği al bebeği.
Sen deli misin?
Ne?
Bebeği alınca ne olacağını bilir misin?
Biliyorum gözü kırmızı oluyor, seni bir hızlı kovalıyor.
Yok.
Al buraya geç, al buraya geç, al buraya geç.
Şimdi onu da biraz aşağı geçelim.
Oraya geçince şey olur mu? Yarrak yalama operasyonundayız. Sen PUBG oynuyor musun? Oynasana.
Yok oğlum oynamam.
Neden oynamıyor?
Şimdi onun buraya gelmesini bekleyeceğiz.
Şimdi onun yarağımızı yalaması. Değil mi?
Geldi.
Lan ne oluyor ki diyorum. Salam almış kaçmış çocuğu.
Şimdi buradan ses yaptı.
Yer.
Sonra buraya at. Oğlum.
Son anda düşüyordu. Oha çekiç oldu düştü.
Sevgilim orada.
Ne diyorsun abi? Seni siker ha. Bok seni. Of, elimi kıtlatmayı çok seviyorum ya. Sen kıtlatabiliyor musun elini? Öyle bok olur. Ben nasıl kıtlatıyorum biliyor musun? Bak, duyuyor musun sesi?
Elini de sikerek.
Oh. Seni sikecek o, seni sikecek.
Şimdi buradan karşıya gideceğiz.
Oradan atlarsan ne oluyor?
Nereden?
Al arkandaki yer.
Bir şey olmuyor. Tek böyle beyaz kırmızı.
Tamam atla.
Granny orada.
Hayır orada değil.
Ananı.
Atla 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 atla. Ses ne oldu? He? Kapıyı kapat. Arka arka arka.
Yarrağı yazdı. Ne oldu lan?
Ödüm bokuma karıştı.
Ödüm bokuna tabi karıştı. Çünkü yarrak yalnız.
Bak o alttan atlayınca öyle oluyor animasyon brrrr diye bir ses çıkıyor. Aha!
O ne? Göt mü? Göt. Göt vallahi götü ben. Benim sınıf arkadaşım kadın götü çiziyor.
Biliyor musun?
<laughs> Kağıttan göt yapıyor, satıyor 10.000 dolara. Ciddi. Çok ciddi.
Şimdi buralarda biraz Oha!
İnsan götünü alıyor. Bu ne?
Granny'yi kör edebilirim. Aferin, iyi bir şey yaptın.
<laughs> Ses çıkardık değil mi?
Oğlum o böyle eğire eğire geri gelecek mi?
Domalacak o şimdi. Onu domaltabilirsin.
Domal götüne donal.
Evet. Şimdi onu sikecek diyorsan.
Şimdi buraya atacağım.
Binaya girek mi?
Oğlum binada ne yapacağız? Burası daha iyi. Domal götüne donal.
Götündeki domu çıkarıyor. Çıkardım domu.
Şimdi ona bir fake atacağım. O buraya gelsin.
Tamam gelsin, bırak gelsin gelsin.
Sonra buradan. Dur!
Ay yapacağım. Ne oluyor? Bakayım. 1, 2, 3. Ananı sikeyim.
Aşkım.
Hayır yapsana.
Ne?
Niye telefonu koymuşsun?
Açıp kapatıyorum. Video kayıtta mı? Allah daha 8. Annen duruyor aşkım.
Hadi hadi.
Dur.
Sık sık.
Mal bu daş. Mal odayı açacağız. Benim gittiğim yere gidersen sikerim. Ona şöyle bir fake yapalım.
Fake yaptım ki. Hadi sıksana gözünü.
Oğlum bir odanın kapısı bu. Odanın içinde bunu kör etme bir şey var. Şimdi sen buradan da bacıcımı siktirip <laughs> oluyorsun.
Bacı siken bacım mı?
Bacım bir siktir git.
O senin yarrağın mı anladın? Bacı demek.
Anne şey kardeş demek.
<laughs> Ben de onu diyecektim. Bas bas bas. Sikeyim. Bana seni sikeceksin ya. Kocası seni siker bak.
Hocası 2, Granny 2'de.
Yeah. O sıra Granny 3. Hepsi var.
O ses ne? Osurma sesleri.
<laughs> Evet, bu burayı açıldı.
Oo, aferin benim sana. Bu ne? Biber gazı değil mi?
Sprey, sprey, biber gazı. Aşkım, aşkım, senin anneni yalamak istiyorum.
Lan arkandayım salak. Lan.
<laughs>
Sıktı. Sıktı değil mi?
Sıktım.
Ya gir. Dolaptan gir. Dolaptan gir.
Ne dolabı? Dolap
Dolaba gir dolaba.